Biraz baharat bana bir varsa bir şey bana biraz baharat verdi. Benim biberim yok.
Bak o gün benim salçamı çaldı götürdü. Biber salçası, domates salçası. Yasemin abla da dedi ki ben o en güzeli oydu dedi. Sen niye onu vermişsin?
Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Ay yapayım.
Benim kafam karıştı.
Getireyim o zaman.
Yok. Kızlar benim en değerli salçamı çaldı götürdü. Şimdi ne istiyor?
Kızlar biraz biber ver. Baharat varsa biraz baharat ver bana. Gerçi biberim yok, biraz baharat biber bana ver.
Pul biber.
He he. Pul biber bana ver.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Hülya. Kahvaltımı yapayım, yemeğimi yiyeyim. Şey bana bir şeyler göndermiş de. Onlar da alayım, biber de ver eve gideyim. Yarın merdivenim var çünkü merdiveni sileceğim.
Kızlar gidecekmiş diyor ki şey diyor.
Ne yapayım, benim eşyam orada, onun için geldim.
Diyor yemeğimi yiyeyim diyor. Eşyalarımı da ver, biberimi de ver. İşim bitti eve gideceğim diyor.
Aynen, ne yapayım? Öyle yapacağım ben.
Ay Mekoş vallahi yüzüm gözüm hep şişmiş.
Hadi dolmuşlar da bedava da onun için geldim ben.
Ne?
Dolmuşlar bedava da onun için geldim.
Doğru mu?
Vallahi.
He bugün bayram ya arkadaşlar. Bugün o yüzden gelmiş.
Ne fırsat bu fırsatı.
Ben de diyor aha yumurta yandı dur. Dolmuşlar bedavaymış dolmuşlar.
Ne yapayım, dolmuşlar bedava da onun için geldim ben. Kız, yol parası ya 100 lira biliyor musun?
Çek.
Öyle Mehmet Ali Erbil kaçıncı evliliği bu? Kaç defadır evleniyor?
Mehmet Ali Erbil'in 6. evliliği Mekoş.
Anam bu nasıl oldu? Bir de genç kız almış.
Tabii. Mehmet Ali Erbil de genç adam.
Kaç yaşında? Yok le, o yaşlıdır bence.
Yok yok genç. Arkadaşlar bak. Biberim vardı. Bu ay Mekoş düştü. Bunu Mekoş'la bölüştüm. Gelmiş benden biber istiyor. Diyor biber vermeden eve gitmiyorum diyor. Bak burada. İstiyorum Mekoş biber.
Bir de bana çevir.
Tamam. Diyor biber vereceksin bana yoksa eve gitmiyorum.
Biri de ya, biri de sabah bana dedi ki Meko git ben şeyi göndereyim.
Al.
Hülya. Kamyonu göndereyim Hülya'nın buzluğunu hepsini taşı getir. Dedi ki bozulmuştu. <laughs> Bozulmuştu gönderdim.
Bakın buzlukta bir şey varsa sana vereyim.
Kız yok ne Hülya? Kız Allah aşkına öyle yapma ne? Bak Hülya biri bana öyle yazmıştı.
Mekoş limonlu dondurma var. Şimdi onunla tamam. Ya burada bir leke var bak çıkmıyor ha. Kir gibi görünüyor. Bak o yağdır. Kızlar Mekoş diyor ki bu biberi bana vermeden eve gitmiyorum diyor. <laughs>
Evet bu biberleri.
Biberleri diyor bana vereceksin yoksa.
Ya bu biberler Hanım ağa teşekkür ederim, sağ olasın. Ya bu biberler bana gelecek, bana verecek, ben de burada kalacağım.
Kızlar bu da sarı tarhanamız.
Evet, güzel. Bunu ilk defa yiyeceğim ama bak.
Mekoş bunun içine aynı normal bir diş sarımsak koy.
He?
Bir yemek kaşığı salça, yağ. Normal diğeri gibi yapıyorsun.
Kimi un da koyuyor ama.
Katılaşmasını istiyorsan.
Aynen, ben onu koyuyorum bari.
Bu da aynı. Bak diyor ki bir çorba kaşığına 2 su bardağı olarak ölç.
Alo. Efendim abla.
Kızlar anam geldi geldi geldi, evi soyup soğana çevirip eve gidecek. Şimdi elbise giyiyor. Mekoş. Beğendin mi? Ay çok yakıştı.
He he.
Çok güzel.
Biraz ne şey oldu değil mi ya?
Mekoş vallahi elbise çok yakıştı. Bir dön.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar elbise bana gelmişti.
Elbise şey.
Arkadaşlar Mekoş'un elbisesini gördünüz. Güzel mi?
Evet, çok güzel, evet, çok güzel olmuş.
Bunu da Mekoş'a hediye vereceğim bacım.
Aynen.
Ama sanki pijaması biraz dar mı oldu? Biraz.
Az bir şey dar geldi pijama, evet.
Mekoş çok yakıştı ha.
Eyvallah ya.
Vallahi.
Ay bana aynısını getirsin ya.
E tamam bunu sana vereceğim.
Neyse. Değilse pijama dar.
Elbise verdim. E sen şimdi kendini nasıl hissediyorsun?
Biraz. Biraz Hülya. Biraz.
Hı, o arkalar falan evet.
Biraz. Güzel ama çok güzel oluyor. Şeysi de güzel. Abi bak çok güzel.
Mankenimiz Mekoş.
Ya he he, manken sensin, ben değilim. Bak kiloluyum ben. Ama çok güzel.
Ay fitsin.
Çok güzel. Biraz göbeğim var işte.
Yok gayet de fizik. Lavanta kuşumu yolculuyorum gidiyorum.
Hadi biraz görüşürüz. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım.
Her şey
Kendine çok iyi bak Mekoş'um. Mekoş da gidiyor kızlar.
geldim.
Gene tek kaldım.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi taksi aşağıda bekliyor. Çok şükür bu da gitti. Beni soyup soğana çevirip evine gitti. Üf, taksiyi de bana söyletti.